Herkese selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Birazdan Zooba'ya geçeceğiz ama çekilişimiz açıklanmak üzere arkadaşlar. Şimdi hep beraber canlı kanlı bir şekilde şöyle çekilişimizin sonuçlarını görmek amacıyla şöyle bir uygulamaya girdim. Evet, bakalım, toplamda şurada görüyorsunuz 332 tane yorum gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle kurallarımıza bir geçelim. Kazanan sayısı 4 olacak. 50'şer TL'lik vereceğiz demiştik. 4 tane de yedek olsun arkadaşlar. Her kullanıcıyı bir kere sayacağız. İçerdiği kelimeleri de hemen şuradan kuralımızın gereği katılıyorum. Evet, katılıyorumu yazdık ve hazırsanız ileriye tıklıyorum. Devam ete tıklıyorum. Yorumlar birazdan çekilmeye başlayacaktır diyor. Hızlı hızlı zaten %90 oldu. 332 kişi arasından 4 tane asıl, 4 tane de yedek talihli arkadaşımızla bu parayı paylaşacağız. Evet, şimdi çekilişi başlat dediğim anda 8 saniye sonra otomatik bir şekilde çekilişimiz sonuçlanıyor. Hadi bakalım. Bu arada şurada katılanlar da gözüküyordu ya. Evet, o yukarıda çekilişini yapsın. Burada da katılımcılar gözüküyor. Bak burada herkes katılıyorum falan demiş. 332 tane yorum var. Evet, hazır mısınız? Yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Evet, yukarı çıktık. 4 tane asıl kazananımız belli oldu. Yukarıda isimleri görüyorsunuz. Eğer bu asıl 4 kişi, yani şu yukarıda gördüğünüz kişiler bizle herhangi bir iletişime geçmezse hemen şu alttaki kişileri onların yerine dahil edeceğiz. Bu arada hiçbir şekilde bir oynama falan yapmadım, haberiniz olsun. Yani şurada soy ismi Kutlu olduğu için buna çok fazla takılmayın. Yani ona bakan da Hamza Kutlu var, Emrah Kutlu var, Adem Kutlu var. Ya bizi seviyorlar da soy ismimizi alıyorlar. Veyahut da ne bileyim gerçekten de adı soyadı Kutlu olanlar da var yani. Yani hiçbir şekilde tekrardan söyleyeyim bir oynama olmadı. Ben de şu an aşırı şaşkınım. Bir de ilk talihli olarak çıkıyor. Bakıyorum tamam, hepsi katılıyorum yazmış. Geçerli, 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 geçerli. Bunları da hemen geçerli diyelim. Evet, burada çıkan isimler bana 3 gün içinde ulaşmazsa hemen bunların yerine buradaki arkadaşlarla takas yapacağız. Haberiniz olsun. O zaman haydi şimdi efsanevi Zooba videosuna geçelim. Evet, Zooba'ya geçtik arkadaşlar. Çekilişimizi kazananlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bir tane kişisel ödül yollamışlar. Hemen bakalım neymiş bu. Burada diyor Elemental Kali'nin ödülü var diyor PES'ten gelen. Bu ne abi, bir tane <laughs> altın öğe yollamışlar. Neyse, şunu hemen bir açalım. Arkadaşlar bugün ne yapalım biliyor musunuz? Bakın daha şimdi aklıma geldi. Hiç böyle dediğim gibi oturup önceden düşünme faslı falan olmadı yani. Ne çeksem ne çeksem diye direkt şimdi aklıma geldi. Evet, bugün Zooba'da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Nerede o? Sadece uzak dövüş karakterlerle oynayalım. Ya böyle de bir konsept yapabiliriz aslında. Sadece yakın dövüşlerle, sadece support karakterlerle, sadece tank karakterlerle. Bugün sadece uzak dövüş karakterlerle oynayacağız. Yani Ruby, Betsy, ondan sonra bakayım yani bayağı uzak menzil olanlardan bahsediyorum. Faye de uzak dövüş olarak geçiyor. Faye de oynarız. Pepper var. Onun dışında Fuzi var. Ravi var. Milo var. Evet yani 5-6 tane karakterimiz var. Bunlarla oynamayı düşünüyorum. Hazırsanız ilk maça Ruby ile giriyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım ilk maçta bizi neler bekliyormuş. Ruby ile ilk maçımız başlasın. Etrafımız da bayağı kalabalık ya. Ya o Efso'yu ben alsaydım be. Karakter dayanışması yaptık. Adam bana vurmuyor, ben de ona vurmadım. Bu nereden çıktı lan? Allah. Şu an aşırı sıkıntıdayım ya. Aşırı sıkıntıdayım şu an. Bir kere vursam aslında kendimize geleceğiz de. Allah. Bu ihanet edecek bize de neyse. Allah! Atacak o mızrağı değil mi?
Ohohoho, bizde kaldı, çok iyi. <laughs> Boynuzumuzla var ya tek attık. Niye alamadım lan bunu ben? Abi şimdi Ruby var ya, efsane vururuz ha, yemin ediyorum. Şurada bir Betsy var. Hop. Üf. Oo, oğlum indirdik adamı lan. Direkt tek attık yani, öyle böyle bir indirme değil. La oğlum dur gitme, daha bir kişi daha var. Üf, direkt canımızı fulluyoruz ya. Adam aldığı canın fazlasını veriyor. Hop, o da öldü. Adamsın. Çıkacak mı çıkmayacak? Buna göre ben atışa gideceğim. Adamsın, eyvallah kral. Evet, ilk maçımızı kazanıyoruz. Ya, yok, ya çok imkansız bir yerden dönüş yaptık arkadaşlar. Hemen ikinci karakterimize geçelim. Ya bir Pepper oynayışımız yok mu? Veyahut da bir ya da Betsy oynayayım ya, sıradan gideyim. Zaten karşımıza da Betsy gelmişti. Evet, ikinci maçımız başlıyor arkadaşlar. Bakalım Betsy ile neler yapacağız. Efson yanından ayrılmasak güzel olur. Ya burada mızrak çok fazla vuruyor ama ben genelde Betsy'de yayı tercih ediyorum. Çünkü engel arkası çok seri bir şekilde taramalı atıyoruz. Ben seviyorum bu yönden. Oo, kan gövdeyi götürüyor vallahi orada. Hop sen böl. Ah be. İyi kaçtı vallahi. Bunlar kim tanımıyorum da bayrak çekiyorlar sürekli.
Steve hemen uçtu kaçtı. Gel bakayım gel. Hop tak kafasını yedi. Of of oğlum sen niye intihar ettin ki? Ben bir şekilde belki atlar diye oraya attım, adam gitti gerçekten de atladı oraya ya. Bildiğin intihar etti arkadaşlar bu. O Skippy ile büyük ihtimal güzel bir yerde savaşacağız. Haydi lobiye. Bu da öldü.
Evet, Betsy'yle de kazandık. 2'de 2 gidiyoruz. Hemen şöyle sıradaki karakterimizi seçelim gençler. Kali de uzak dövüş aslında arkadaşlar ya. Ayağa kalkınca Kali de uzak dövüş. Hadi bir Kali oynayalım. Evet, 45'lik yani tam modda Kali ile savaşımız başlıyor arkadaşlar. Ya Kali ile ısınmak için biraz oynadım. Birkaç el attım tam modda. Hemen zaten 1400'e çıktık. Şimdi bir de ısınmış bir şekilde videoya çıkartmak istedim. Çünkü 12 seviyedeyiz ve 45'lik mod var arkadaşlar. Direkt yani ısınmadan girersem doğrarlar bizi. Zaten görüyorsunuz isimlerin çoğuna yavaştan aşina olmuşsunuzdur. Yüksek seviyeli feromoncular geldi full. Evet vallahi 5 kill alacağız minimum. Ya oğlum Finn, hem onu çaldın hem de suya giriyorsun. Oh güzel, onu biz öldürdük. İnşallah mızrak düşmüştür inşallah. Allah. O adamla şu an savaşmak aptallık olur. Vallahi çok sıkıntı. Yanımızda biri var, sesini aldım. Abi en az 5 kill almam lazım. Yoksa ayakta duramam ki. Silahlarımız cidden çok kötü. Neyse biraz Fox oynayacağım. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şarjımız 6 kalmış. İyi, onu öldürdük. İyi hasar çıkarttık ona, bakma bir sağlığını yedik. O da bizim bir sağlığımızı yedi. O kadar seviye farkı olmasına rağmen ve maksimum feromon büyük ihtimal. Karşıdan fırlarsa sıkıntı. Lan o Gandalf'ın canı yok ya. Nix oynaman lazım artık. Aa, Nix ölmüş.
Hayır, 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 hayır. Hayır Ruby, sakin ol Ruby. Kanka vurma. Kanka vurma. Canı gitmiyor adamın. Ananı satayım, hayır. Ya hayır ya. <laughs> Bir kere tuttursaydım belki bir şeyler yapabilirdik de. Neyse arkadaşlar ya, Kalil de bu şekil olsun. İkincilik fena değil. Şimdi uzak dövüş diğer karakterimiz. Ya böyle fırlatmalı falan istiyorum, anladınız mı? Yani böyle nasıl söyleyeyim? Mesela Louis de uzak dövüştür de böyle bir fırlatmalı değil. Mesela Pepper abi. Pepper'ı bir hemen seçelim. 17 level, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şu da gelmiş. Şunu da bir açalım. Seç baba bunu. Allah, Pepper'la çok uzun zamandır oynamıyorum. İyice bir hamlamışımdır da. Abi benim sayemde öldürdün lan.
Of, çok güzel tutturduk be. Harikayız. Orada bir iki kutuya dönüşmüş adam gördüm de onlara uğraşmak istemiyorum onlarla. Şu menzile bak be, öf. Aşağıda Molly var. Çok güzel öldürdük. İte bak ya. Savaşınca nasıl da geliyor hemen. Çok iyi. Öl lan! Öl lan! Oğlum sağlığı var mı? Ah be oğlum be. Vallahi burada çok güzel oynadık da arkadaşlar. Çok ateş arasında kaldık. Ah, yapacak hiçbir şey yok. Levelimiz falan çok düşük. Lan sağlığımız varmış ya. Ben iğne yok sanıyordum. Hep manuel bastım. Boşu boşuna kullandık ya. Bir de Ravi arkadaşlar. Hadi son maçı da Ravi ile oynayalım. Ravi'yi cidden hiç sevmiyorum ama. Evet, son maçımızda Ravi ile gireceğiz. Ravi bilmiyorum ya. Ben çok sevemedim arkadaşlar Ravi'yi. Çünkü çok yavaş kalıyor. Ya mızrağı falan gerçek anlamda çok hasar veriyor. Eyvallah da genel olarak çok yavaş kalıyor. Ben yavaş karakterleri sevmiyorum yani. Çoğunuz biliyorsunuz artık. Mızrak çıkarsa yine bir iş yaparız bak. Ama mızrağın çıkması lazım. Beni öldür diye dua ediyor eleman. O da bize nasip olmaz zaten abi. O da bize nasip olmaz ki.
Bak o da bizim hakkımız. Oğlum niye hiçbiri tutmuyor? Ya gel buraya gel. Gel abi kaçma gel ya. İyi öldürmüş en azından. Evet, Ravi ile maçımız başlıyor. Ravi ama hiç sevmiyorum yani. Çoğunuzun da malumudur. Aşırı yavaş kalıyor arkadaşlar. Hadi tamam, mızrak falan bir tık daha iyi vuruyor ama yani genel anlamda çok yavaş bir karakter. Mızrak düşse Efso'dan ama düşmüyor ki. Lanet olsa Efso'dan mızrak düşmüyor ya. Kalede de mesela düşseydi çok farklı şeyler yapabilirdik. Adamın iki sağlığını da bitirdik direkt. Adamı sudan çıkarmıyor. Şu sağlık çok önemli. Bak Nix gelip alacak bu sağlığı görürse. Ne oluyor oğlum? Adam oto basıyor direkt ya.
Sen oradan çıkamazsın, unut. Fox'u oynuyorum tamamen. Tak. Üf, çok güzel oturttuk gideceği yere doğru. Sağlık bile basmadım. Evet. Ravi ile maçımızı kazandık arkadaşlar. Şunu da hemen kuyruğa ekleyelim. Evet, böyle bir şey yapmak istedim. Çekilişimizi yaptık. Üzerine de böyle farklı, aklıma vallahi aniden gelen bir şeydi. Sadece uzak dövüş karakterlerle oyna falan. Sizler de yorumlar kısmına yazın. Yakın dövüş karakterlerle mi bu seriyi devam ettirelim? Tank karakterlerle mi? Yoksa orta uzak dövüş mü? Yani Louis, Shelly gibi karakterler mi? Yani onun dışında bir Earl gibi karakterler olabilir. Support karakterlerle mi? Yani tamamen her şey sizin elinizde arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişi kanlı canlı yaptık. Çıkan arkadaşlar bana ulaşabilirse onlara vereceğiz para. Çıkan arkadaşlar, kazanan arkadaşlar bana 3 gün içinde ulaşırsa onlar hak sahibi olduğu için direkt onlara temin edilecek. Discord'dan veyahut Instagram'dan, ama Discord olsa daha iyi olur. Benimle iletişime geçin arkadaşlar. 3 gün içinde bu kişiler bana dönmezse yedekler bana dönüş yapsın. Onlara hemen 50 TL'lik Google Play Code ödülünü takdim edelim. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına herkesi bekliyorum. Sıradaki bu konseptin devamı hangi tür karakterlerle olsun ve şu an ekranın köşesine çıkan videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları da izleyebilirsiniz. O zaman yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.